Gençler merhaba, hoş geldiniz. Dördüncü M S Ü denememizle devam ediyoruz. Hemen e, fen testinin sekizinci sorusu kimyanın ilk sorusuyla başlayalım. Bir teknoloji firması geliştirdiği yeni yöntemle hidrojen gazını yakıt olarak kullanmakta. Bunun için hidrojeni sodyum borhidrür içerisinde depolamaktadır. Bor elementi hidrojen gazının depolanmasında kilit rol oynaması ve dünyanın en büyük bor rezervinin ülkemizde olması nedeniyle stratejik bir öneme sahiptir. Bu teknoloji firmasının sodyum borhidrür molekülünün yapısını, özelliklerini ve tepkimelerini incelemesi aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisinin kapsamına girmektedir? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Karbon ve hidrojen elementlerini birlikte bulunduran moleküllere, bileşiklere biz organik bileşik diyoruz. Ve bunların yapısını, özelliklerini, reaksiyonlarını inceleyen anabilim dalına organik kimya adı verilmekte. Karbon ve hidrojeni birlikte bulundurmayan bileşikler inceleyen yapı ise anorganik kimyadır. Bu bileşikler anorganik bileşiklerdir. Anorganik bileşikler ve anorganik kimya. Peki örnek vermek gerekirse neyi örnek verebiliriz? Karbon ve hidrojeni birlikte bulunduran metan gazı, etil alkol, benzen, bunları örnek verebiliriz. Peki karbon ve hidrojeni birlikte bulundurmayan, örneğin karbondioksit, karbon var, hidrojen yok. Su, hidrojen var, karbon yok. Bu bileşikler ise anorganik bileşiklerdir. Burada cevabımız sodyum borhidrür, hidrojen varken karbon elementi yoktur. Dolayısıyla bu anorganik bileşiktir ve anorganik kimyanın yapısına girmektedir. Organik kimya dediğim gibi organik bileşikleri inceler. Analitik kimya nitel ya da nicel analizlerin yapıldığı e, kimya disiplinidir. Fizik, fizikokimya ise tepkimenin hız, enerji gibi değişimlerini inceleyen kimya disiplinidir. Biyokimya ise canlı organizmaların e, kan, idrar, D N A gibi e, özelliklerini inceleyen anabilim dalıdır. Sonraki sorumuz X element atomu ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre X element atomu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bize özellikle element atomunu e, söylüyor. X element atomu oksijen anyonuyla izoelektronikmiş. Önce bu anyonun elektron sayısını hesaplayalım. Proton sayısı eşittir elektron artı yük. Burada oksijenin proton sayısı sekiz. Elektron sayısını bilmiyorum. Yükü eksi iki.
Elektron sayısını buradan ne bulacağım? sekiz artı ikiden on olarak bulacağım. Yani X element atomunun elektron sayısı nedir? ondur. Atom durumunda bulunduğu için proton sayısı eşittir elektron sayısı. Dolayısıyla on olacak. Yani X'in proton sayısı on. Flor atomuyla izobardır demiş. İzobar ne demek? Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı. Burada florun kütle numarası yirmi. İzobar dediği için X'in kütle numarası ne olacak? yirmi olacak. Şimdi öncülleri inceleyelim. Sodyum atomuyla izotondur demiş. Hemen nötron sayısını hesaplayalım. Kütle numarası eşittir proton sayısı artı nötron sayısı. Burada kütle numarası yirmi bir eşit proton sayısı on bir. Çıkardığımızda on olduğunu görüyoruz zaten. Artı nötron sayısı. Nötron sayısı eşit yirmi bir eksi on birden ondur. X'in nötron sayısı kaçtır peki? yirmiden onu çıkardığımızda on olacak. Yani nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için bunlar izoton atomlardır. İfade doğru. Neon atomuyla izotoptur. İzotop ne demek? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Ya da başka bir ifadeyle proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olan atomlara biz izotop atomlar diyoruz. Burada neonun proton sayısı on, yine X'in proton sayısı on. Yani X dediğimiz burada aslında neondur. Kütle numarası ise burada yirmi bir, burada ise yirmi. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olduğu için bunlar izotop atomlardır. İkinci ifademiz de doğrudur. Proton, nötron ve elektron sayıları birbirine eşittir demiş. X atomu için. Hemen gösterelim. on, yirmi demiştik. Burada proton sayısı ne olacak? on dedik. Evet. Nötron sayısı yirmi eksi ondan yine ondur. Elektron sayısı ise atom durumunda neydi? Proton sayısı elektron sayısına eşitti. Dolayısıyla o da on olacak. Her üç taneciğin sayısı da ondur. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız E seçeneği bir, iki, üç. Bir molekülle ilgili atomlar arasında polar kovalent bağı vardır. Molekül polardır. Kimyasal bağlarında ortaklaşa kullanılan elektron sayısı altıdır şeklinde bilgiler veriliyor. Buna göre bu molekül aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle bir incelememizi yapalım. Polar kovalent bağ olduğuna göre bu molekülde mutlaka ne olacak? Farklı ametal atomlar bulunacak. Çünkü farklı ametal atomlar arasındaki bağ nedir? Polar kovalenttir.
Eğer aynı atomlar olsaydı, aynı ametal atomlar olsaydı ne olacaktı? Aralarındaki bağ apolar kovalent bağ olacaktı. Ancak burada polar kovalent bağ dediği için nedir? Aynı olmayacak. Farklı ametal atomlar olacak. Seçeneklerden buna göre eleme yapıyorum. Bakın azot gazı iki tane azot atomu arasındaki gerçekleşen kovalent bağa dayanır. Yani aynı atomlar arasında gerçekleşir. O yüzden bunu eliyorum. Başka burada eleyebileceğim yok. Molekül polardır demiş. Polar olmayanları eleyelim. B H üç yani bor trihidrür. Hemen burada Lewis yapısını çiziyorum. Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Burada simetri mevcut. Aradaki açılar yüz yirmi derece. Yani elektronlar homojen bir şekilde dağılmıştır. Ve e, herhangi bir yere kutuplaşma söz konusu değildir. Dolayısıyla molekül apolardır. O yüzden bunu da eledim. Yine karbondioksit Lewis yapısını çiziyorum. Merkez atom karbon atomu, etrafındaki elektronlar herhangi bir bölgeye doğru yoğunlaşmamış, yani homojen dağılmış, sol ve sağında aynı atomlar bulunmakta, oksijen atomlar bulunmakta. Bu sebeple karbondioksit molekülü de apolardır. Bunu da eledim. Geriye su ve amonyak kaldı. Üçüncü bilgiden hareketle burada elememi yapacağım. Kimyasal bağlamda ortaklaşa kullanılan elektron sayısı altıdır. Hemen suyu çiziyorum. Her bir bağ çizgisinde ortaklaşmış elektron çifti bulunmakta. Yani burada su içerisinde bağ iki elektron çifti katılmıştır. Bize ne diyordu? altı diyordu. Burada iki elektron çifti. Yani toplamda dört elektron bulunmakta. Amonyakta ise lütfen dikkat edelim. Bakın üç tane elektron çifti bulunmakta. üç tane bağ çizgisi var. Yani üç elektron çifti ile kovalent bağ gerçekleştirmekte. Ortaklaşa kullanılan elektron sayısı ise altı elektrondur. Bunu amonyak karşılamaktadır. Cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda verilen bilgilere göre yapılan deneylerde A, B ve C kaplarındaki sıvıların viskoziteleri karşılaştırılmaktadır. Buna göre hangi deneylerde viskozite büyüklükleri arasında A büyük B büyük C ilişkisi bulunur? Hemen inceleyelim. Burada maddeler neler? Gliserin ve su. Normalde aynı şartlarda hangisinin daha viskoz olması beklenir? Gliserinin daha viskoz olması beklenir. Çünkü neden? Gliserin molekülü içerisinde üç tane oksijen atomu vardır. Yani bu gliserinin daha fazla hidrojen bağı kurmasına e, sebep olmaktadır. Aynı zamanda Gliserin molekülü su molekülüne göre daha ağırdır. Molekül kütlesi daha fazladır. Daha büyük bir moleküldür. E, bu sebeple gliserin London etkileşimlerini sudan çok daha fazla gerçekleştirecektir. Hem London etkileşimleri fazla olacaktır suya göre, hem de e, moleküller arasında kuracağı hidrojen bağı sayısı daha fazla olacağı için gliserinin suya göre daha viskoz olması gerekir. Buna göre birinci deneyde kapları karşılaştıralım. Bakın burada T derece Celsius'ta gliserin, T derece Celsius'ta su ve T artı on derece Celsius'ta su var. Ee, sıcaklıkla viskozite neydi? Ters orantılıydı. Yani sıcaklık arttıkça viskozite azaltır, azalır. B, B kabı ve C kabını karşılaştırdığımda burada B kabındaki su T derece Celsius'ta, C'de ise T artı on derece Celsius'ta. Hangisi daha viskoz? Tabii ki B'deki daha viskoz çünkü sıcaklığı daha düşük. A ile B'yi karşılaştırdığımda ise A'da gliserin var, B'de su var. Gliserinle suyu biraz önce anlatmıştım. Gliserinin molekül daha ağır, daha büyük bir molekül, hem de hidrojen bağı kurma kapasitesi suya göre daha fazla. O yüzden gliserin suya göre daha viskoz bir sıvıdır. Yani burada A büyük, B büyük, C koşulu sağlandı birinci deneyde. Hemen ikinci deneyi kıyaslıyorum. Evet, burada yine B ve C kaplarını karşılaştırayım. T artı on derece Celsius, T artı on derece Celsius. Yani sıcaklık dereceleri eşit. Peki maddeler neler? Solda B kabında gliserin var, sağda su var. Gliserin sudan daha viskoz olacak. A ile B'yi karşılaştırdığımda ise A'daki gliserinin sıcaklığı T derece Celsius, B'de ise T artı on derece. Yani B'deki daha sıcak. Peki sıcaklıkla viskozite neydi? Ters orantılıydı. O yüzden A kabındaki gliserin daha viskoz olacak. Yine A büyük B büyük C durumu sağlandı. İkinci deneyimde okeyliyorum. Üçüncü deneyi kıyaslıyorum. Burada B ve C kabını kıyasladığımda bakın B'de su var, C'de gliserin var. O yüzden C B'den daha viskozdur. B ve A'yı kıyasladığımda ise A'da T artı on derece Celsius'ta su var. B'de T derece Celsius'ta su var. Yani B'deki daha soğuk. O yüzden daha viskoz olacak. Burada ise bu şart sağlanmaz. Dolayısıyla cevabım nedir? bir ve iki C seçeneği. on ikinci soru. Demir çelik endüstrisinde çalışan bir kimya mühendisi kaynak işlemlerinde kullanılan asetilen gazının karpitten tepkimesiyle elde edilmesini denetlerken tepkimenin yüzde kırk verimle gerçekleştiğini hesaplamıştır. Buna göre normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre asetilen gaz elde etmek için kaç gram karpit kullanılmalıdır? Öncelikle burada N eşit V bölü yirmi iki onda dört diyoruz. Mol sayısını bulacağız. Normal koşullar altında dediği için buradan sıfır virgül iki mol olduğunu görüyorum.
Ee, şimdi tepkime denk mi onu kontrol edelim. Bir ka- kalsiyum var. Reaktifler tarafında, ürünler tarafında bir kalsiyum, iki karbon, yine iki karbon. Burada dört hidrojen, dört hidrojen, iki oksijen, iki oksijen. Tepkimemiz denkleşmiş bir tepkime. Hemen katsayılarına bakalım. bir mol gazdan bir mol karpit e, giriş yapması gerekiyor gaz elde etmek için. E, ben ne bulmuştum? Asetilen gazını sıfır virgül iki mol bulmuştum. Yani sıfır virgül iki mol asetilen için ne kadar karpit gerekecek? sıfır virgül iki mol karpit gerekecek. Çünkü nedir? bir mole bir mol. bir mol asetilen için bir mol karpit gerekiyor. Yani kalsiyum karbür. sıfır virgül iki mol asetilen için sıfır virgül iki mol kalsiyum karbür yani karpit gerekmekte. Yaygın ismi. Ancak burada verim nedir? yüzde kırk. Buna göre ben ne, ne yapacağım? Yüzde verim eşit gerçek bölü teorik çarpı yüz. Verim yüzde kırktı. kırk eşit. Gerçekleşen sıfır virgül iki olması gerekiyor. Teoriyi hesaplayacağım. Çarpı yüz. Buradan teoriyi çektiğimde nedir? sıfır virgül iki çarpı yüz bölü kırktan yirmi bölü kırk yani sıfır virgül beş mol. sıfır virgül beş mol e, karpitin reaksiyona girmesi gerekiyor. Kaç gram demişti bana. Hemen hesaplayalım. Önce karpitin emasını bulalım. Kalsiyum artı iki karbon. Yani nedir? kırk artı yirmi dörtten altmış dört. N eşit M bölü M A'dan sıfır virgül beş mol eşit M bölü M A'sını altmış dört buldum. M eşit altmış dört çarpı sıfır virgül beşten otuz iki gram kalsiyum karbür yani karpit gerekir. Cevap C seçeneğidir. Kütlece yüzde yirmilik şekerli su çözeltisine aynı sıcaklıkta işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulandığında çözeltinin kütlece yüzde derişimi değişmez. Yüzde derişiminin değişmemesi için aynı derişimde madde eklenmesi gerekmektedir. Birinci öncülde yüzde yirmilik elli gram çözelti eklemek, evet, aynı derişimde eklendiği için son derişim değişmez. İkinci öncülde ise yüz gram su yirmi gram şeker eklemek demiş. Burada bunun yüzde derişimini hesaplayalım. Nedir? yirmi bölü yüz yirmi çarpı yüzden çözünen madde bölü çözeltinin kütlesi, çözünen yirmi gram şeker, çözelti ise yirmi gram şeker artı yüz gram su. Buradan ne olacak?
iki yüz bölü on iki yani yüzde ondan daha küçük olacak. yüzde yirmiden daha küçük olacak. O yüzden yüzde yirmiye eşit değil. Bu e, çözeltinin derişimini değiştirir. Bize değişmezi soruyor. Üçüncü öncülde ise on gram şeker ve kırk gram su. Hemen bunu da derişimini hesaplayalım. Yüzde derişim diyorum üçüncü öncül için. Çözünen maddenin kütlesi on gram şeker. Bölü çözünen artı çözücü on artı kırk çarpı yüz. Yani nedir? on bölü elli çarpı yüzden yüzde yirmidir. Aynı derişime sahip. O yüzden son derişimi değiştirmeyecektir. Cevap bir üç C seçeneği. Son sorumuz, aşağıdaki oksitlerden hangisinin sulu çözeltisi kırmızı tur-, turnusolü maviye çevirmez? Öncelikle şunu bilelim. Oksijence zengin ametal oksitler asidiktir. Hemen örnekleri verelim. Kükürt dioksit, kükürt trioksit, azot dioksit, diazot pentaoksit, karbondioksit gibi. Bunlar oksijence zengin ametal oksitler. Hepsi asidik. Peki e, oksijen sayısıyla diğer atomun sayısı aynı olduğunda ya da oksijen sayısı daha az olduğunda ne oluyor? Durum nötr oluyor. Yani buna da örnek verelim nötr oksitlere. Azot monoksit ve suyu örnek verebiliriz. Bunlar nötr oksitler. Peki metal oksitler nedir? Bunlar baziktir. Diğer isimleri susuz bazdır. Hemen örnek verelim. Sodyum oksit, potasyum oksit, magnezyum oksit, kalsiyum oksit gibi. Bana ne diyor? Sulu çözeltisi kırmızı turnusolü maviye çevirmez. Yani ne olacak? Baz olmayacak. Bana asidik oksit soruyor. Kontrol edelim. Magnezyum oksit metal oksittir. Baziktir. Kırmızı turnusolu maviye çevirir. B seçeneğinde kalsiyum oksit metal oksittir. Baziktir.
Sodyum oksit yine metal oksit, baziktir. Karbondioksit oksijence zengin. Burada örneğini vermiştik. Ametal oksittir, asidiktir. Kırmızı turunsolun rengini maviye çevirmez. Asidik cevabımız D seçeneği. E'de ise potasyum oksit yine metal oksittir. Yani baziktir. Evet. Dördüncü M S Ü denememizi de bitirdik. Herkese kolay gelsin. Başarılar. Görüşmek üzere.